Evet, merhaba arkadaşlar. Ice Scream Granny oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like kurutmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Zorluk normal ve başladık. İstediğiniz videolar gelecektir. Yorumlara yazın ne videosu istiyorsanız. Bakalım. Bir dayı nasıl yazacak? Aha böyle yazıyor. Dayı bir. Evet, başladık. Bakalım. Şunu şuraya koyalım. Bir dakika. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ice Scream Granny oynuyoruz. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Çok yakınlaştı bize. Kaç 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 kaç. Şimdi biz onu buraya çekeceğiz. Ice Scream modu oynuyoruz. Ve bakın yapımcı önerilerden sağlık tam yapmış resmen. Dur şunu şöyle yapalım. Allah Allah, ses çıkmadı. Çıktı mı? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Bakalım Granny. Nerede Granny'miz? Ice Scream modu. Aha geldi vallahi. Tamam, vurduk ninemizi. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atın. Şimdi videoda niye kasıyor? Çok gıcık bir şey. Bak bak ya. Çok sinir bir şey kasması. Dur bakalım kod burada mı? Yok. Kaçacağız kapıdan bakalım. Şöyle vurduk. Vallahi vurabildik. Bakalım burada eşya var mı? Var. Çok iyi. Karpuz var bir de. Bir yer daha var açacak. Ha, tüfek. Shotgun parçası. Oradaki. Dur şurayı açalım arkadaşlar, değil mi? Bakalım bir şey var mı? Çıkmadı. Nene burada da olabilir. Dikkat edelim. Ses çıktı bu ara.
Nereden gelecek? Aha. Böyle sıçtık ağzına onu. Dur bunu düşürek. Allah Allah. Altına gitti. Nasıl alacağız şimdi? Vallahi aldık. Aha düştü tornavida, hemen alalım. İstediğiniz videolar gelecektir. Kapı kapandı. Neden görmediysem. Neyse. Bakalım ne çıkacak burada. Araba şeyi çıktı. Anahtarı. Bagaj anahtarı. Hem araba hem bagaj bu. Arkadaşlar. Dur şunları önceden düşürek sonradan bir ibnelik çıkmasın. Dur şunu birleştirek. Değil mi arkadaş? Ha düşmüş orada zaten de. Kargayı aldık. O ses neydi lan? Geçen önümde doğdu. Bu ara gene video bozulabilir. Çağırıyorlar. Yok ibnelik, yok bilmem ne. Arkadaş bırakın kaçayım, videoyu çekeyim. Geçen orada doğmuştu. Kaç kaç kaç, vallahi ses çıktı. Sıçacak ağzımıza. Bakalım geliyor mu? Neyse boş ver. Gerek yok. Bak bak. Sik gibi sesler geliyor. Dışarıdan. Şimdi o ayrılmıştır. Önümde doğmazsın da çok gıcık bir şey. Hah gelecek. Burada üstteki fiş çıkabilir. Çıkmadı. Şimdi karpuzu alacağız arkadaşlar. Karpuz oradaydı. Hemen gidip alalım.
Bakalım kapı kapanıyor mu bir daha? Oha, kapanıyormuş. Aman aman. Ses çıkmasın. Yavaş olalım değil mi arkadaşlar? Karpuz. Şimdi karpuzu koyacağız. Bu ara oyun kasıyor. İsteyerek oradan geçtim. Tamam. Şimdi nenemiz gelecek. Biz de şeye çıkacağız, balkona. Balkon diyorum ya. Ne dışarı yani. Bu ara abone olmayı unutmayın. Like atın. Burada başka bir şey. Aha bu var. Aman aman şeyden geçmeyek. İlk bununla ses yapak bakın. Huzurlu bir ses çıkıyor gördüğünüz. Gördüğünüz gibi. Dur şuradan geçelim de ses çıkmasın değil mi? Aha o oraya gitti. Attık onu. Başka kuyu var. Şu köşeden gidiyoruz. Ses çıkmasın diye şöyle geçtik arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Ora açılmamış. Nene görmedi herhalde. Hadi. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir. Geldi mi? Ha yok, gelmiyor. Dur şunu. Düşmüyor. Neyse. Tamam, nenemiz buraya gelecek. Hemen biz de üst kata da çıkacağız.
Şimdi o gelsin. Bayıltalım arkadaşlar. Tamam, bayıldı. Çok iyi. Evet, çıktı. Bakalım başka ne çıkacak kaçmak için. Başka bir şey yok herhalde. Aha, kırmızı anahtar. Alalım. Atalım buraya. Bakalım başka ne var? Yeşil şey var. Daha çok var lan. Arkadaş. Daha oran fişi çıkacak. Oho. Çüş lan çüş. Bu kadar uzun oyun mu olur? Dur bakalım, burada belki bir şey vardır. Bunu aldık. Bak öyle bir kasıyor ki düşme riski var. Şöyle köşeden gittik. Tamam. Aşağıda da ses çıktığına göre bunu da alalım. Hammer var. Vallahi gördü bizi. İbne gördü bizi. Bu ara modum. Aha geliyor. Dur bakalım nasıl görecek bizi. Buraya geldiğimizi görecek mi? Bakın çok iyi düştü. Şey yapmadan. Kapıyı da kapattık. Tamam. Çok iyi. Görmez bizi. Tabii bir sorun oldu da. Dur şunu alacağız arkadaşlar. Ne yapsak? Tamam. Hemen iş bitti. Tamam. Şimdi o donacak arkadaşlar. Geldiği an pezevenk herif donacak.
Ne ulan? Dondu valla. Harbiden dondu. Bakın kolları gitti, bilmem neye gitti. Hadi biz yukarı çıkalım. Hayda, çok sıkıştı buraya. Bu ne arkadaş? Dur, şöyle yapsam geri alabilecek miyim? Ha. Demek ki bu diğer eşya için geçerli arkadaşlar. Aha, fiş çıktı. Çok iyi. Tabi araba şeyi çıkmasın da. Şeyi diyorum sürekli unutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse. Sorun yok. Sorun yok. Kapattık. Aha. Bak piçe bak. Vay pezevenk oğlu pezevenk. Tuzağı da fena saplıyor şerefsiz. Doğdu mu o? Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Kaç vallahi sıçacak ağzımıza. Şimdi orada ses yapacağız hemen. Buraya çekmek için. Tamam, şimdi kaçalım buradan arkadaşlar, değil mi? Başka ne kaldı? Burada bir şey var. Tamam, ses çıkmadı. İyi attık çünkü. Heh. Bakalım başka ne var? Yeşil anahtar orada olabilir. Oraya gidip bakalım. Kod var. Hemen açalım abicim. Kod. Ve kaçtık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Bakın hemen kaçtı.